Evet, merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni konumuz iklim ve hava olayları. Birinci ünitenin ikinci ana kısmı burası. Hava olayları arkadaşlar iklimi oluşturan asıl sebeptir aslında. Şöyle ki biliyorsunuz yaşadığımız dünya atmosferi bir hava tabakasıyla kaplı. Bu havada, bu atmosferde birçok olay gerçekleşmekte. Ne bileyim güneşli günler görüyoruz. Bulut, rüzgar, kar, dolu, yağmur, hortumlar, fırtınalar derken e, yıl içinde birçok e, olayla karşı karşıya kalıyoruz yaşadığımız alanlarda. Bu e, yıl içinde uzun süreli gerçekleşen, tekrarlanan olaylar var. Mesela eğer Rize gibi bir yerde yaşıyorsanız, değil mi arkadaşlar? Rize'de yıl içinde çok yağış görünür. Ülkemizin en çok yağış alan yerlerinden biri. Şimdi bir sene, iki sene, üç sene derken her yıl, yıllar geçtikçe değil mi? Ee, bu yağış devam ediyorsa artık buna iklim diyoruz. Bakın yani burada şunu demek istiyorum. İklim ve hava olayları konusunda gün içinde güneşi de görebiliriz. Havada kapanabilir, rüzgar da oluşabilir. Bunlar önemli değil. Genel olarak uzun yıllar boyunca gördüğümüz değişmesi zor olan duruma ne diyoruz? İklim. İşte biz bundan bahsedeceğiz. İlk önce iklimle başlayacağız. Sonra hava olaylarına geçeceğiz. Şimdi iklim tanım olarak arkadaşlar bir bölgede uzun yıllar boyunca, bakın bu çok önemli, uzun yıllar boyu görülen hava olaylarının ortalamasıdır. Yani bakın iklimi belirleyen şey aslında hava olayları ve uzun süren hava olayları kendini tekrarlaya tekrarlaya bir ortalama alıyoruz ve bu sayede diyoruz ki işte ne bileyim İzmir'in ya da Ege bölgesi iklimi budur, Akdeniz iklimi budur, Karadeniz'in iklimi budur. Yani uzun yıllar geçecek. Ne kadar uzun yıl? yirmi beş otuz yılda bu kendini belli ediyor. İklim bilimi ile uğraşan dala, yani iklim bilimine, klima, klimadan aklımıza gelen, klima ne yapar? İklimlendirir değil mi? Oturduğumuz odayı ısıtır, soğutur. Klimatoloji diyoruz. Loji zaten loji ekini gördün mü? Bilim manasına geliyor değil mi? Biyoloji, antropoloji falan fıstık. İklim bilimci ise bu işle uğraşan bilim insanları, bayan erkek fark etmiyor. Ona da klimatolog Klimatolog diyoruz ya da iklim bilimci diyebiliriz. İklimle ilgili bilmemiz gereken temel kavramlar bunlar. İklimin bağlı olduğu faktörler var. En önemlisi enlem. Şimdi arkadaşlar enlem ne demek? Enlem ekvatora olan uzaklık demek. Dünyanın e, neresinde yaşıyor? Mesela biz Türkiye'de yaşıyoruz. Bakın Türkiye'nin ekvatora uzaklığıyla ne bileyim şurada İngiltere'nin ekvatora olan uzaklığı aynı değil. Ya da ne bileyim tam ekvatordaki bir ülkenin uzaklığını düşündüğümüzde. Yani ekvatordan ne kadar uzaklaşırsanız ikliminiz değişir. Düşünsenize yani ekvatordan çok uzaktasınız. sekseninci paralelde yaşıyorsunuz. İklim nasıl olmasını beklersiniz? Kutup iklimi olmasını beklersiniz. Yani ilk faktör ekvator olan uzaklık. Ekvatordan uzaklaştıkça havalar soğuyor. Diğer bir faktör arkadaşlar yükselti. Yani yerden ne kadar yüksekte yaşıyorsanız yine ikliminiz değişecektir. Çünkü yükseklere çıkıldıkça biliyorsunuz arkadaşlar hava soğuyacaktır. Bu yüzden iklimi etkileyen bir faktör, başka bir faktör yükselti. Diğer bir e, durum, e, bunu lisede göreceksiniz, bakı durumu ya da güneş ışınlarının düşme açısı da diyebiliriz. Ya da yer şekillerine bağlı olarak e, güneşi görme görmeme. Şimdi bakın şuradan e, günün ışıklarının vurduğu yüzeyde bakın herhangi bir kar tabakası görünmezken gün ışığının vurmadığı gölgede kalan kısımlarda hala soğuk etkiler görüyoruz. Yani düşünün bunu, ne bileyim yüksek bir dağ var, güneş buradan geliyor. Burada bir e, yerleşim merkezi var diyelim. Bu dağın gölgesinde kalan bu alan tabii ki iklim olarak farklı olacaktır. Ya da yer şekilleri diğer bir durum. Yer şekilleri işte ne bileyim yaşadığınız yerin yanında bir deniz, bir göl, bir şey varsa, yüksekte yaşıyorsanız, iki dağın arasında yaşıyorsanız tabii ki yaşadığınız bölgenin iklimini etkileyecektir. Yani e, bulunduğunuz yer ve yer şekilleri genel olarak sizi, ikliminizi etkiliyor. İklimin <clears throat> etkileri var. Nasıl etkileri var? Mesela bize bir etkisi var mı? Var tabii ki. Mesela şey derler, bu adam kavruk yerde yetişmiş ya da ne bileyim sulak yerde yetişmiş. Gerçekten de öyle. İnsan vücudunu etkileyen, canlıların vücudunu etkileyen iklim şartları var. Ne bileyim, soğuk yerlerde yaşayan insanların vücut tipleri başka, sıcak yerde yaşayan insanların vücut tipi başka. Yani fizyolojiyi Etkiliyor. Sonra e, karakteri etkileyebilir, mizacınızı etkileyebilir. Düşünsenize yani yılın üç yüz günü hava kapalı, sürekli yağış yağan bir yerde yaşıyorsunuz. İnsanın morali bozulur, biraz gergin olabilirsiniz yani. Asabi olabilirsiniz. Bilmiyorum tabii ki, karaktere bağlı tabii de. Ama tabii ki insan şöyle günlük gülistanlık, şöyle güneşli bir yerde yaşadıkça e, tabii ki daha da e, mutlu olur herhalde. Yani karakteri etkiler mi iklim? Etkiler. Ya da yer şekilleri, e, yani insanların hayatı iklimle etkilendiğine göre ulaşımı bile etkiliyor. Bakın mesela iklimi güzel bir yerde, yer şekilleri düzgün bir yerde yaşıyorsanız istediğiniz yere arabanızla gidersiniz, yürüyerek gidersiniz ama ne bileyim çöl gibi bir yerde yaşıyorsanız da e, arabayla gidemezsiniz herhalde her yere. Yani ulaşıma dahi etkiliyor. Ne bileyim e, tarımı etkiler. Ya yaptığınız düğün derneğin yerini bile etkiler. Şimdi hava güzel bir yerde kır düğünü yaparsın. Yağışlı bir yerde yaşıyorsan salon düğünü yaparsın yani. Şimdi nereden geldi bu aklıma bilmiyorum ama sonuç olarak insanı iklim etkiliyor. Diğer bir durumda çevre dünyayı etkiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın denizlerin tuzluluk oranı var. Mesela Türkiye'yi düşünürsek şöyle Türkiye'miz hızlıca, şurası Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz, şurası da Kıbrıs olsun. Bakın arkadaşlar ekvatora yakın olan Akdeniz'in daha çok ısındığını, bu yüzden daha çok su buharlaştığını, tuz oranının yüksek olduğunu, yukarıya çıktıkça Karadeniz'e geldiğimizde tuz oranının düştüğünü görüyoruz. Bu yüzden Akdeniz'de gemiler yükse, yükselirken Karadeniz'e gittikçe Karadeniz'e gittikçe ne yapıyor? Sıvıların kaldırması bile az, tuzluluk oranı azaldığı için geminin bat, biraz daha böyle bata, batacağını görüyoruz. Yani ne demek? Denizin tuzunu bile etkiliyor iklim. Bitki örtüsünü etkiler mi? Etkiler. Çiçek canlıların sayısını etkiler. Hayvan sayısını etkiler. Birçok etkisi var. Yani insana ve çevreye iklimin etkilerini görüyoruz. Ve maalesef arkadaşlar artık en başta söylediğimiz gibi yirmi beş otuz yıllık döngüler iklimi değiştiğini çok kolay anlamıyoruz ama zaman geçtikçe artık iklim değişikliğini çok çok net bir şekilde görüyoruz. Bunların temelinde biliyorsunuz atmosfere salınan sera gazları dediğimiz karbon, azot ve kükürt bazlı kükürt oksit, karbondioksit, azot dioksit gibi bu gazların arkadaşlar canoso, canısı, canıs gibi bu gazların çevreye zararlarını görmeye başladık arkadaşlar. Çünkü dünyanın belli bir atmosfer tabakası var ama bu sera gazları ikinci bir tabaka, yani ikinci bir sera gibi dünyanın etrafını sarmış durumda. Güneşten gelen ışın, ısı, ışık, ışınlar artık bu tabakanın içinde sıkışıp kalıyor ve bu bölgelerin daha çok ısınmasına sebep oluyor. Isındıkça iklimler değişiyor arkadaşlar. Yani dünyanın sıcaklığı son yüz yılda ortalama bir derece artmış durumda. bir derece deyip geçmeyelim. Bakın bir buz parçası sıfır derecedeyken nedir? E, buzdur hala. Ama bunu bir derece yükselttiğimde artık buz, buz olarak kalamaz. Erimeye başlıyor. Zaten sıfır derecede eriyor ama tabii ki ısınan bir durumda ısı alacaktır ve erimeye başlayacaktır. Bu yüzden buzullar erimekte. Küresel iklim değişikliği nedeniyle artık iklimler değişmekte. Yaşadığımız bölgenin iklimi zaman içinde değişiyor. Bu yüzden bu karbon, azot ve kükürt bazlı, genelde karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit bazlı e, gazların arkadaşlar küresel ısınmaya, iklim değişikliğine etkilerini de biliyoruz. Bir sonraki derste hava olaylarıyla devam edelim. Ha, şunu bir daha toparlarsam e, arkadaşlar. Hava olaylarının ortalamasına iklim diyoruz. Uzun yıllarda e, iklim oluşuyor. Ortalama yirmi beş otuz yılda. Bu bilime klimatoloji, bu bilimle çalışan insanlara klimatolog diyoruz. İklimin bağlı olduğu faktörler var. Enlem, yükselti, yer şekilleri, gün ışığının düşüş açısı. İklimin bize ve çevreye etkileri var. Birçok etkisi var. Ve iklim değişikliği dediğimiz e, olayları da artık gördük, görüyoruz. Bunların temelinde de fosil yakıt kaynaklardan çıkan e, karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit bazlı gazlar var dedik. Bunlar da iklimlerin değişmesine, buzulların erimesine, bitki örtüsünün bozulmasına, canlı türlerinin azalmasına sebep oluyorlar. İnşallah bu gidişat bir gün duracaktır ama bilmiyorum, yani dünyanın gidişi iyi değil. Evet, bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.